Ellerini kalbinin üstünde buluştur dilersen. Gözlerini kapa ve başını hafifçe kalbine doğru eğ. Şükrediyorum yaşama. Şükrediyorum 48. saatte, 71. saatte, 80. saatte, 100. saatte kurtulanlara. Şükrediyorum tüm kurtulanlara. Şükrediyorum gecesini gündüzüne katıp, durdurak bilmeden soğuklar içerisinde omuz omuza kurtaranlara. Şükrediyorum hiçbir ayrım yapmadan her ülkeden koşup beraberce çalışanlara. Şükrediyorum maddi manevi olduğu yerden tüm desteğiyle yanıp tutuşanlara. Şükrediyorum tüm gençlere, işini gücünü bırakıp koşturup ne yapabilirim diye kanı kaynayarak oradan buradan tutanlara. Şükrediyorum yaşamama. Şükrediyorum bütün geçirdiklerimle kalabilme gücünü veren, bir yerden nasıl hizmette bulunabileceğimi bana gösteren yaşama. Şükrediyorum. Sonsuz. Acı çok dönüştürücü. Asırlar asırlar. Sonsuz acılar ve sonsuz değişimler, dönüşümler. Hele böyle bir kolektif acıyla nasıl dönüşmeyeceğiz ki? Nasıl herkes yapabildiği kadar, erişebildiği kadar sarıyor, sarmanlıyor. Nasıl belki bambaşka illerde, kilometrelerce ötelerde bir kalıyor ve acısını hissediyor, hissediyor. Onunla beraber yalnız değilim, yalnız değiliz.
Kızının elini bir başka tutuyor. Arkadaşına bir başka sarılıyor. Komşusuna belki bir yemek yapıp götürüyor. Çok ciddi zamanlar, çok özel zamanlar. Acı büyük bir öğreti. Nereden alıyorsun bu öğretiyi? Bu çok fark yaratıyor ve yaratacak. Tabii şu anda her şey çok taze. Çalışmalar sürüyor. En sonuna kadar. Ve sonra da tekrardan yapılanma, tekrardan birleşme, yeniden yeniden kavrama, tutunma çalışmaları hep sürecek. Yani uzun bir süreç önümüzde. Evet, uzun bir süreç. Şu aşamada elzem ne gerekiyorsa, ne yapabiliyorsak, tüm imkanlarımızı zorlayarak onu yapmaktayız. Buna güveniyorum. Biraz nefes aldıkça diliyorum, unutmayalım. Unutamayız. Ve dünyaları bir anda değiştiremeyeceğimiz gibi bir takım durumları bir anda dönüştüremeyiz. Ancak kendi içimizdeki dönüşümden bizler sorumluyuz. Böyle. Benim için çok güçlü bir acı sunan kazam çok dönüştürücü olmuştu ve devam ediyor. Kolektif değil. Beni ve yakınlarımı tabii bayağı bir kavradı. Ve yer yer, zaman zaman acılarımla sıkıştıkça tabii ki sonsuz şikayet, küsme, kapanma, Suçlama, hepsi aktı. Sonunda ve o süreç içerisinde ve sonunda sevgide kalmaya, dönüşümü karşılamaya, nefesimde akmaya karar verdim. Bir takım şeylerin sonu gelmişti. Onu karşılamaya özen gösterdim. Dolayısıyla tabii ki buradan seni alabiliyorum. Ve gene buradan ümit ediyorum sana ulaşabilirim. Nelere hayır olamaz diyorsan bırak çıksınlar. Serbestle, tamamen şikayetini yap, söylenmeni yap. Bu günleri biraz nefeslendirdikten sonra sen karar ver. Hangi tarafta olmak istiyorsun? Pratiğini belki büsbütün eline alıp, nefesinde kalmaya özen gösterip, zihninin sıkışıklıklarını da alıp, aynı zamanda farkına varıp, aynı zamanda irdeleyerek, aynı zamanda araştırarak, onun altında ne var, onun altında ne var, bu benim işime yarıyor mu? Bu senin işine yarıyor mu? Bu sevdiğinin işine yarayacak mı? Çok değerlisin. Ve her adımın yarınları oluşturuyor. Kendine çok iyi bak. Sevdiklerine sarıl. Kalbinde bir şeyler iyice pırpır ettiği zaman o yöne doğru adımlarını at. Bak neler neler keşfedeceksin. Desteklisin. Beraberiz. Teşekkür ederim. Zamanını verdin. Umarım benim kalbimden senin kalbine bir şeyler akmıştır. Çok şükür.